İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün sizinle bu makrome göz bilekliği yapacağız. Böyle bu uçlar, <laughs> uçlarına böyle olduğuna bakmayın. Henüz bitmedi, bunu bitirmedim. Ee, ucuna nasıl bir şey yaparız, ne yaparız onu bilemiyorum şimdi. Böyle bakın, biraz yaklaşalım mı? Böyle bir göz bileklik. Şimdi ben, ben bunu hani nazar boncuğu, böyle göz boncuğuna benzesin. Çok severim nazar boncuklarını, o yüzden herhalde bu şekilde bu renklerde çalıştım ama tabii siz başka renklerde de böyle yeşiller, kırmızılar, belki sarılar kullanabilirsiniz. Şimdi bunu üç tane rengim var bakın. Yani aslında dört ama hani siyahı saymıyorum. Dış rengim lacivert. İçine burada beyaz kullandım. Bugün bakalım bir de bunu deneyeceğim. Şu simli mumlu ipi kullanacağım. Bu da paraşüt ipi açık mavimiz. Bu vakslı ip diye ben bunu almıştım. Bayağı oluyor ben bunu alalı. O bundan önce yapmıştık ya yine böyle doğal taşlı gözlü bileklik. Onu aldığım yerden, çoğunuz bana sordunuz işte nereden aldığımı söylerim demiştim. Oradan aldım bunu. Orada büyük ihtimalle vardır yine. Ama siz paraşüt ipi de kullanabilirsiniz yani. Paraşüt ipi de olur, mumlu ip de olur. Hiç fark etmez. Yeter ki kalınlıkları birbirlerine eşit olsun. Bu mumlu iplerde hepsinde öyle midir bilmiyorum ama ben iki makara sadece hani bir sarısını, bir altını, bir gümüşünü böyle almıştım. Öyle durup duruyor. Pek vakit bulamadım bunu çalışmaya. Bunlar mumlu iplerin simlileri biraz kalın. Dolayısıyla paraşüt iplerinde de kullanabiliyorum. Ee, bakayım başka ne söyleyeceğim. Başka bir şey yok. Ee, şimdi ölçüleri yapılışına geç. Evet, şimdi ben hazırladım. Ee, bir tane lacivertten e, iki buçuk metre. Bir tane iki metre, altı tane otuz santim maviden, yani ilk, e, ilk rengimizden, içine kullanacağımız ilk renkten. E, yine altı tane simli yirmi beş santim e, ikinci rengimiz, yani bu ortadaki beyaz, siz ona göre e, şeyinizi yapın, yani ayarlamanızı yapın ikinci rengi. Ve ortadaki siyahlar için de beş santim, yine altı tane, dediğim gibi buradaki desen sayılarına göre buna karar veriyorsunuz. Böyle iplerimi hazırladım.
Şu iki metreyi şöyle bunları kenarlara koyayım. iki metreyi öncelikle önüme alıyorum. Bu iki metre olan, şöyle göstermeye çalışacağım. Önce ikiye katlıyorum. Ondan sonra tekrar ikiye katlıyorum. dört kat yapıyorum. Daha sonra bunu bir on beş santim kadar mezuramı bulayım. Buradan tutuyorum. iki buçuk metrelik olanı elime alıyorum. Onu da şöyle kısacık şuradan tutuyorum. Böyle bir buraya düğüm atıyorum. Şöyle düğüm attım. Şimdi şu uzunu, şu iki buçuk santimlik, iki buçuk metrelik olanı böyle kenara ayırıyorum. Şimdi biraz yaklaşıyorum. Şöyle ikiye ayırıyorum. İki burada, iki burada. Evet. Şimdi bunu bakın. Bunu alıyorum. Bakın böyle. Bu uzun olan, bu diğeri. Bunu alıp bunun üstünden böyle düğüm atıyorum. Böyle sıkıştırıyorum. Bir kere daha aynı düğümü attım. Bu sefer bunu elime alıyorum. Bunu altta tutuyorum böyle. Bu sefer böyle düğüm atıyorum. İpi soluma aldım.
Şimdi ayırıyorum. İkiye ayırdım. Bu şekildeyim. Şöyle bir düğüm atayım. Şey, iğne koyayım. Düğüm atayım da nereden çıktı? Şimdi bu iki ikili olanı elime aldım. Bu sol elime aldım. Diğerini alttan sağ elime alıyorum. Bakın bu şekilde böyle üstünden düğüm atıyorum. Düğümümü sıkıyorum. Yine alıyorum üstten iki defa. Ben size daha önceki videolarımda bir makrome paylaşımlarımda bahsettiğimi sanıyorum. Genellikle makrome düğümleri iki defa çalışılır diye söylediğimi hatırlıyorum. Şimdi bunu çalıştım. Bu, bu iki tane burada duruyor. Bu ipime bir tane mavi olan ipimi alıyorum şimdi. Şunu ikisini ucunu tutuyorum. Bakın. Bu elli uzun olan ipime altından tutuyorum. İçinden geçiriyorum. Ve böyle dibine ittiriyorum. Şimdi bu ipimi yine sol elime alıyorum. Şu iki iple, iki, ikili olan ipimi ve diğerini böyle yine buna iki defa düğümleyeceğim. Bir, iki. Şu düğümü düzelteyim bir saniye. Şimdi iki düğümümü attım. İpim sağ tarafta kaldı. Şimdi bunu sağ elime alıyorum. Üste bunu böyle alta getiriyorum. Uzun olan ipim bu. Uzun olan. Şöyle bunu sabitleyeyim. Bu sefer ipimi bu tarafa geçireceğim. Böyle düğümümü atıyorum. Bir. Yine aynı şekilde iki. Şimdi bu ortadaki uzun ipime bu mavi iplerimi çalışacağım. Bir, iki. Her ikisinde ikişer defa çalışacağım. Şöyleyim. Bir, iki. Şimdi bu uzun ipimi bu e, elli santim olanlar iki tane elime, sağ elime alıyorum. Bu şekilde buraya bunları çalışıyorum. Bir, iki.
Biraz şöyle mi yapayım? Şimdi ipimi, uzun ipimi sağ tarafıma almak istiyorum. İçeri doğru çekeceğim. Bunu bu elimde tutuyorum. Altından alıyorum. Bakın böyle. Yine bir, bu şekilde iki. Şimdi buna mavi iplerimi çalışacağım. Bir. Bakın böyle çalışıyorum. iki. Diğer ipi çalışmadan önce simli ipimi, beyaz olanı, ikinci rengimi yani alıyorum. Böyle ucundan tutuyorum. Buna bakın, buna ortadaki çalıştığım ipime tıpkı maviyi biraz önce yaptığım gibi böyle bunu buraya yerleştiriyorum. Şimdi ikinciye geçtim. Bakın bu şekilde çalıştım. Şimdi bunu sol elime alıyorum. Bu uzun ipim burada. Yine aynı şekilde çalışıyorum. Bakın oluşmaya başladı. Şimdi bunu alttan getiriyorum. Sağ elime alıyorum. Bunlar ikili ip. Bakın. Devam ediyorum. Bir. Bakın böyle. İki. Şimdi maviyi bu şekilde bir, iki. Buraya şimdi beyazları koymuştum ya, simliyi. Şuraya sabitleyeyim biraz bunu. Evet. Bakın böyle bir, iki, diğer gümüş rengine bir, iki. Sıra geldi en sondaki maviye. bir, iki. Hepsini iki iki çalışıyorum. Şimdi bunu alıyorum sağ elime. Umarım anlaşılır, anlatabiliyorumdur. Şimdi bunu sol elime alıyorum. Bunu alttan alıyorum. Böyleyim bakın. bir, iki. Aynı, aynı düğüm atıyorum aslında. Şimdi bunu bir, iki. Şimdi gümüş rengini aldım. Bugün de hava çok kapalı. Işıkta sıkıntı yaşıyorum ama şimdi bunun ortasına geldim. Siyahımı alıyorum. Şöyle bundan bir tane, yani bir düğüm atacağımız için bu kadar kesmemiz yeterli. Şöyle içinden çıkarıyorum böyle bakın. Dibine kadar ittiriyorum. Bu böyle burada duruyor. Şimdi gümüş rengini alıyorum. Böyle sıkıyorum. Bunu düzelteceğiz sonra, merak etmeyin. Maviyi aldım. Bir, iki. Şimdi bunu sol elime alıyorum. Böyle bu uzun. Yine aynı şekilde iki düğüm çalışıyorum. Bir, iki. Şimdi bu tarafa dönüyorum. Bir, iki. Mavi, maviyi çalışıyorum. Aynı şekilde bir, iki. Gümüşü çalışıyorum. Şimdi bu siyahı şöyle indiriyorum. Alta alıyorum. Hiç onu görmüyorum. Onlarla herhangi bir işlem yapmıyorum. Gümüşü çalışıyorum.
Bu şekilde. Şimdi maviye geldim. Şimdi bu iki taneyi alıyorum elime. Sağ elime. Böyleyim. Bir, iki. Şimdi el değiştiriyorum. Bakın. İçeri alıyorum. Yani ipi, çalıştığım ipi içeriye çekmiş oluyorum. Sağ tarafa alıyorum. Şimdi mavi. Şimdi bu siyahtan sonra bakın eksiltmeye geçtik. Şimdi bir, önce maviyi çalışıyorum. İki. Şimdi burada iki tane de gümüş var ya. Bu iki gümüşün bu ilkini atlıyorum. İkincisini çalışıyorum. Bir, iki. Şimdi yine maviyi, açık maviyi aynı şekilde çalışıyorum. Bir, iki. Ne oldu? Bir e, düğüm eksilmiş oldu. Geliyorum. Laciverti çalışıyorum. iki. Şimdi el değiştiriyorum. Şimdi bir tane motifi göstereyim. O yüzden ağır ağır yapıyorum. Bakın maviyi çalışıyorum şimdi. Bir, iki. Şimdi e, gri, şey, gümüş rengini zaten birini bırakmıştık. İkincisini de bırakıyorum şimdi. Sadece mavileri çalışmış olacağım bu sırada. Bakın. Bunları şöyle ittiriyorum. Şu siyahı da ittireyim. Şöyle. Hı. Bunu çalışıyorum. Bu sırada sadece mavileri çalışmış oldum. Şimdi alıyorum.
Tekrar bunu içeri almak için ipi sağ elime alıyorum. Böyle. Şimdi yine bir maviyi, ben şimdi çok uzağımda olduğu için şu düğümü beğenmedim aslında ama şu maviyi atlıyorum. Bunu alıyorum. Şöyle biraz da sıkıştırıyorum. Bir, iki. Şimdi yine el değiştirdim. Bir, iki. Şimdi bitirmiş oldum desenimi. Şimdi bu dördünü, şu dört ipi birden tutuyorum. Bir, iki, el değiştiriyorum. Uzun çalışma ipimi sağ tarafıma getiriyorum. Bundan sonra hep tekrar. Şunları biraz hakim olamadım. Biraz uzakta olduğu için. Şimdi yine iki, iki ayırıyorum. Tekrar burada başladığım gibi aynı şekilde buraya başlıyorum. Başlayalım hemen. Bakınız. Böyle alıyorum. Kamerayı kapattım, bir şeyler yaptım. Ee, buradaydım tam. Aynı şekilde başlıyorum bakın. Ne yapmıştık? Şöyle biraz. Hemen mavi ipimi aldım. Bu çalıştığım ipe geçirdim. Sonra buna bakın çalıştım. Bir, iki. Bu şekilde aşağıya kadar devam ediyorum. Ben bunları çalışayım, geleyim. E, bilekliğin bitirilişinde birlikte olalım, tekrar beraber yapalım.
Evet. Şimdi son düğümlerimi yapıyorum. Bir, iki. Şimdi topluyorum bakın. Burayı sıkıştırmış. Şöyle. Bakın böyle örüyoruz. Şimdi bu arkadaki ipleri temizleyeceğiz. Şöyle onun da bir tanesini göstereyim. Şimdi öncelikle bu sondaki ipim var ya, son bitirdiğim ipim. Bakın. Önce onu keseyim. Onu şöyle bir kesiyorum. Bütün bu ipleri hepsini bakın her motifteki ipleri böyle kesiyorum. Şöyle temizliyorum. Bütün bunların hepsini yapalım. Bütün hepsini bakın böyle kestim. Şu başlangıç olan ipimi de kesiyorum. Şunları şöyleyiz. Evet. Şimdi bu uçlarına istediğimiz kadar, e, bu kaç santim? Bakalım. Bu kaç santim olmuş? Böyle bu kadar santimde olmuş bakın. Şimdi bunu da son bitirdim. Şurada düğüm attım ya. Burada da bir düğüm atıyorum. Hani simetri sağlam. Şimdi bu uçlarını isterseniz bunları böyle bükerek e, Bağ, e, nasıl diyeyim, bükerek düğüm atarsınız. Burgulu bir e, sonuç elde edersiniz. İsterseniz bir tanesini e, kesersiniz, saç örgüsü yaparsınız. İsterseniz iki tanesini kesersiniz. Ben şimdi öyle yapacağım. İki tanesini keseceğim ve şöyle bükeceğim. Şöyle bir mesafe üç dört santimlik şöyle bük-, büktüm. Ucuna bir tane kum boncuk takabilirim. Şöyle. Bunu da kesiyorum. Aynı şekilde bu tarafını da. Şimdi iki tarafını da yaptık. Kilidini öreceğiz. Kilidini daha önceki videolarda gösterdim ben size ama yine beraber yapalım. Şöyle yirmi santimlik bir ip kesiyorum. Şöyle tutturuyorum. Evet. Şöyle çerimizi çöpümüzü toplayalım. Ah, iğnem kalmış. Ee, diyorum ya, bugün karanlık bir hava var. Bulutlu ve yağmurlu. O yüzden karanlığız. Diğer bilekliğim nerede? Bu bilekliğimi de şimdi burada bakın. Bunu böyle büktük ya. Dedim ya, mak-, e, saç örgüsü de yapabilirsiniz istediğiniz ş-, şekilde.
Bunu hani buraya yapabilirsiniz. Burada başka bir örgü ördüm ben. Şöyle netleyebilirsek. Bunun yapılışını da böyle bunu herhangi başka bir e, kolyelerinize kordon olarak çalışabilirsiniz. Bunun e, yapılışını ayrı bir video olarak göstermek istiyorum size inşallah. Bu da bir makrome örgüdür. Böyle bükme gibi sanmayın. Bunu da göstereceğim. Bu böyle mavili oldu. Bu da böyle şey beyazlı oldu. Bu da böyle gümüş renkli oldu. Hangisini isterseniz onu tercih edin. Ben doğrusu şu daha güzel oldu, bu daha güzel oldu hiçbir şekilde diyemiyorum. İkisi de çok güzel. Maviyi ve nazar boncuklarını çok seviyorum. Daha önce söylemişimdir. Evet efendim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.